Dur. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Ve biliyorsunuz ki bana bir büyü olmuştu. Ve artık ateşi kontrol edebiliyorduk. Zaten elimdeki malzemelerden de anlamışsınız. Ve son olarak da başkan artık yeterlice inşaat ettiğimi düşünüyor ve çok güzel şeyler inşaat ettiğimi düşünüyor. O yüzden artık inşaat etmemize gerek yok. Şimdi elimde nasıl bunlar var? Biliyorsunuz ki büyük asayı kullanarak kendime bir büyü yaptım. Ve artık uç, uçarak uçabiliyorum. Ateş çıkarabiliyorum ve, ve tabii ki de meteor düşürebiliyorum. İşte bunlar ateş gücünden. Biz de şimdi Nether'a gideceğiz. Ve Nether'da neler dönüyor? En son ben buraya bir Nether çizmiştim. Bakalım şimdi Nether'a girince çok merak ediyorum ne olacak. Bakalım hemen şuradan obsidiyenimizi alalım ve son parçalarımızı tamamlayalım. Burada yıllardır tamamlamam gereken bir şeydi. Artık oraya da giriyoruz. Bakalım nedir? Modlarımızda neler olacak?
Zirvede kalın. Bakın yayın dört yüz elli
Aynen ama bir şey söyleyeceğim. Benim elimde kalmasın.
Bunu tamamlamanın vakti geldi arkadaşlar. Uzun zamandır. Ve bu modda şeyler var. Evet. Ben bu büyük as, büyük asayı yapmak zorundaydım. Tamam. Şimdi şunu bir yere fırlatalım. Attım. Tamam. Şimdi yaktım. Evet. Gidiyoruz. Ne oluyor? Eh. Ona yere geldik. Ama dur dakika. Arkadaşlar nedir değişmiş? Dur meteor taşını koyalım. Arkadaşlar niye ağaçlar var? Aa arkadaşlar niye böyle oldu? Aa, bakın. Böyle yerler var. Dur uçma özelliğini kullanıp biraz gezeceğim ortalığı diyeceğim de oğlum ne oluyor lan? Lan cadılar. Hayır. Dur kaçın.
Elmas şalteri in. Elmasları şalteri indir. Dur bir dakika. Almak için şalteri mi indireceğim? Emin misiniz? Aa, ben pek eminim değilim yani. Altında bir şey olmasın bunun. Lan bir şey var, dur. Meteor var galiba. Başka bir şey var. Ben buna dokunmam arkadaşlar. Sonra ilerleyen yıllarda dokunurum ben buna. İlk uçma gücümüzü bir kullanalım. Doğduğumuz yeri kaybetmeyelim. Şurada doğduk. Kesin baş... Aa! Evet bakın burada bir ağaç var ama bu ağaç da ne kadar da büyükmüş lan. Da. Lan ne oluyor lan? La arkadaşlar burada blaze var ve kuyu var. Dur bir dakika. Şu kuyunun altında ne var? Ah. Hop. Oo, elmaslar arkadaşlar. <coughs> Kuyumuş bu kuyu. Neyse. Burada şimdi ne var? Yani burayı biraz gezelim. Burada bir şey var. Şimdi. Büyük asa bunlara yetebilir mi? Bence yetemez. Büyük asa çünkü bir asa. E ben buraya kılıç yapmadan ölmüşüm. Evet. De, ya burası neresi? Bir şey diyeyim mi? Buraya ev yapılır lan. Harbiden nedir ha ev? Mis gibi. Şuraya ev koyarız. <coughs> Tamam, burası bir kalsın bakalım. Hatta göstermesi için şuraya minik elmas koyalım. Tamam, biz uçma yüzümüzü kullanarak gidelim de. Oğlum ne oluyor lan? Arkadaşlar nedir böyle olmaması lazımdı. Ağaçlar var. What? Aa bu. Aa ilk tabi bir şey görmüştüm arkadaşlar. Bu güncellemeyi indirmeden önce bana dedi ki bu güncellemeyi indir. Nether'a git ve bossları öldür. Bu da birinci boss'umuz. Evet burayı şöyle hop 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 hop. Birinci boss'u böyle işaretledim. Hemen gidip bir kılıç yapmalıyım. Hayır, hayır. Aa!
<coughs> Elmas kılıcımı almalıyım. Uçma gücü. Evet, uçma gücümü kullandım ama yerini kaybettim. Evet. Ben nasıl bulacağım yerini? Hmm, böyle bir bakalım etrafa. Bir bakalım. Yok, burada değil. Burada değil. Şu anda ben cehennemde ya. Garip. Hmm. Aa, başka yerlerde var. Ha, burası aynı yer. Şurada olabilir. Oğlum kayboldum. Kayboldum. Hayır. Allah'ım burada kayboldum arkadaşlar. Hayır. Şimdi burayı işaretlemişim. Evet. Kemik mi? Bunu at abi. Kömür ne alaka? At abi. Tamam arkadaşlar, koşarak gidelim. Olduğumuz yeri bulmaya çalışırım da. Ha, ben nasıl bulacağım? Şu anda yeri kaybettim abi. Evet.
Kocanız nasıl dahil oldu ikinizin yazışmasına?
Şurada olabilir mi ki?
Ne dediniz?
Aa, burada bir tane daha var. Burası da ikinci yer galiba. Ama burada niye kimse yok?
Nasıl yani?
Yani onlar hani konuşa konuşa arkadaş oldular.
Sizinle ne diye yazışıyordu Ömer?
Arkadaşlar varmış. Varmış.
Normal konuşuyorduk.
Kaçmamız lazım buradan. Uç.
Ayetler, hadisler olan bir sayfada mı?
<coughs> Alın şunu. Ama biraz fazlaymış yani.
Valla içiniz gitmiş ha.
De ben nasıl kurtulacağım buradan? Evet. Çünkü şu ağaçları takip edelim. Şunu şöyle. Bu ne lan, her yer birbirine benziyor. Ben kayboldum.
Var mı? Dini yönü kuvvetli.
Ben, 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 ben kayboldum. Şöyle şuralara bakalım. İleri gidelim. Burada değildir. Hop. Ya ben ben, ben nasıl bulacağım tekrar orayı ya? Magma blokları var. Burada. Evet, çok güzel. Kayboldum. Evet, şu an harbiden kaybolduk. Bunu nasıl yaptım? Ben de bilmiyorum oğlum, nasıl bulacağız zaten? Eski yerimizi. Nasıl bulacağız? Nasıl bulacağız? Oğlum dur. Portal açacağım. İnşallah aynı yere götürür beni.
Kocanla anlaşmalı boşanmaya götüren bu konuda İkna eden aslında Ömer Özer.
Hop aldım. Hop.
Bizi boşansın diye zorlamadı.
Hop hop.
Siz nasıl boşandınız?
Ben Soner'le kendim anlaştım.
Evet.
İnşallah beni aynı yere doğru spanlar arkadaşlar.
Ee, babamlara da söylemek istemedim hani.
Hop. Hop hop.
Huylarını biliyorum yani. Olacağını bildiğim için.
Hop dur bir dakika bakalım. Yok, tek kişilik olmayacak.
Anlatmadım onlara. Sonra Soner'e, Soner'le işte anlaştık.
Evet.
Boşandık.
Yani kocan anlayış mı gösterdi kızım? Başka koca buldun kendini.
Hayır, başta göstermedi tabii.
Anlayış mı gösterdi sana koca? Tamam ben kanalımda. Al kendini gitme dedi.
Allah'ım arkadaşlar. Lan. Ah, tamam. Geçiyoruz.
Öyle bir şey demedim.
Allah ekber.
Savcılığa gidip demiş ki ben
Ve evet abi, şu an bilmediğim bir yer ışınlandım.
sizin yuvanızı kurtarırım demiş. Ben karımı
Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Bay bay. Abone olmayı, like atmayı ve yorumları açıp zil tuşunu açmayı unutmayın. Bay bay. Du du ru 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 ru.